Dore şıklığı için alışverişe devam eden kızlarımızdan Birben'in yanındayız. Işıl ışıl bir elbise seçmişsin Birben.
Parıl parıl. Zaten tam benim tarzım. Parlaklık benim işim, ışıltı benim işim. Güneş kim? Güneş benim.
Kombininin fiyatını öğrenelim mi?
Bu kombinimizin fiyatı 129 TL'ymiş.
Neslihan'ın bugün motosikletle gelişine ne diyorsun?
Aragazcı Neslihan diyorum ona. Bir de diyor ki siz hayatın işte motora bindiniz mi? Tatlım sen nereye düştüğünün farkında mısın? Kendine gel. Böyle saçma sorularla bize gelme. Seni kendinde bekliyoruz. O hal ne? O deri ceket ne? İçindeki şifon bluz ne? Altındaki kot siyah kot ne? Kadife süet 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 stiletto giymişsin. Sen de moda programına gelmişsen biz seni 5 gün sonra eleriz. Aragazcı arkadaşını da tekrar ararsın. Villanın oradan tutu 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 yapa yapa gidersiniz. Biz de veda şeyi çekeriz, hikayesi çekeriz.
Nasıl havalı geldi motorla ama?
Motorun üstündeyken yeni gelen, motorun üstünden inerken.
Aman dikkat Birben, taklit edeyim derken ayağını kıracaksın. Neslihan'ın bir tarzı var mı sence?
<laughs> Üstündeki kombinler bir tarz olup olmadığını göstermiyor mu? Gerçekten berbattı.
Başka kombin deneyecek misin peki?
Hemen giyip geliyorum.
Sen yeni kombinini denerken biz de Rümeysa'nın yanına gidelim.
Olmadı üstlüğüm. Denediğim üstlüğüm olmadı. O yüzden böyle bir şey denemek zorunda kaldım.
Dore'den çok beyaz tuniğin ağır basmış maalesef. Başka kombinin var mı burada?
Başka bir kombin yok. O yüzden başka bir yere gideceğiz.
Hadi gidelim o zaman. Hangi parçayı alıyorsun?
Şimdi bir parçam var denediklerimden. O parçamı alacağım ve hızlıca buradan çıkacağım.
Ne kadar ödeyeceğini öğrenebiliyoruz sanırım.
60. Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi hızlıca başka bir şeyler bakmaya gidiyoruz. Hadi gittim ben.
Walk anywhere, eyes them locked pa me fresh sneakers straight to the snapback. Yeah. Pretty girl them smell me cologne.
Konsept dışı Rabia geldi.
Hoş geldin Rabia.
Hoş buldum.
Dore bu kombinin neresinde Rabia?
Ama şöyle bir şey var. Şimdi geçen seferki lame şıklığında lamelere bürünmüştüm. Star parça neden yapamayayım diye düşündüm. Mesela bunun üstüne dore bir ceket veya ayakkabı, kemer, çanta her şeyi yapabilirim yani.
Alışverişe başlarken kızlara hafta sonu bilenip geldim dedin. Detay verebilir misin?
Şöyle şimdi bir ben konumuz var, bir de Rümeysa konumuz var. Bir ben konusunda arkadaş hafta sonu yememiş içmemiş, benim sponsorum olan bir tane butik var. Benim olduğunu da bildiği halde gitmiş orasıyla görüşmeye çalışmış. Sponsorumu çalmaya çalışmış. Yani işi gücü yok gerçekten, hafta sonu git bir yat, bir dinlen, bir kankanla bir dedikodu yap, bir şey yap. Boş hareketler, basit yani. Bu kız gerçekten çok kıskanç. Ciddi anlamda bir kıskançlık sorunu var.
Biz mağaza kapattığımız zaman herkesin mağazası oluyor. Sponsor bana yazdığında Rabia'nın sponsoru oluyor. Yok öyle bir şey Rabia. Benim sponsorum diye bir şey yok. Sponsor Kimi isterse o da ona gider. Akıllı olsaydın elinden kaçırmasaydın. Ayrıca kabul ediyorum ve gururla söylüyorum. Sponsorunu elinden aldım. Sen de hakkını başına devşir ki daha iyi paylaşımlar yapıp bütün sponsorları topla.
Rümeysa'yla ne geçti aranızda peki?
Cuma günü bana kına yakıldı ya. O sırada Rümeysa dedi ki niye buna yakılıyor bilmem ne falan, başkası mı yok, niye Rabia? Böyle nasıl sinirlenme, böyle parçalayacak beni, o derece sinirli, öldürücü bakışlar atıyor bana. Yani böyle tek yakalasa neler olacak Allah bilir. Ona da oradan çok sinirliyim. Yani eğlence için yapılmış bir şey. İki orada oynayıp oturacağım. Onu bile kıskanıp modunu düşürdü ya.
Yüz ifadesiyle mi anladın bunu?
Nur'a söylüyordu. İkisi de suratını beş karış asmışlar. Rabia mı çıkacak, başkası mı yok? Niye Rabia falan, böyle suratları beş karıştı gördüm.
Peki yeni yarışmacımız hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmedim. <laughs> Bayağı boş bir arkadaş. Gelmiş stilettoyla motora biniyor. Yani onun hakkında diyecek çok bir şeyim yok ya.
Üzerindeki tulumun fiyatı ne kadarmış?
425 TL fiyatı. Ben bunu almak istesem bana en son ne kadar olur? 410. Oo, bütçem hiçbir şekilde yetmiyor. Ama bir şey diyeceğim, çok yakışmadı mı? Yani güne çok güzel başladım şu an. Efsane oldu tulum. Gidiyorum, bir tane daha elbisem var.
Biz de hemen Özde'nin yanına ışınlanıyoruz. Özde, geçen hafta çok iddialıydın. Fakat kolyeyi Nur'a kaptırdın.
İddia beni şöyle etkiledi. Sürekli bir yarış halinde olduğumuz için bir benle ve genelde de kombinlerimiz yakın olduğu için ki ben tabii ki de daha iyi kombinledim. O tartışmaya kapalı. Doğal olarak böyle puanlara odaklanamadım. Hep bir benle olan iddiamıza odaklandım. Onun için de gerçekten yani Nur'a ben kesinlikle bu haftada kaptırmazdım ama 8 haftada ilk defa kolye aldığı için de tebrik ediyorum. Sevinsin yani.
Bu arada bir ben seni iddialara tövbe ettirdiğini söylüyor. Haberin olsun.
Bir benle iddiaya girdiğim için tövbe etmedim. Genel olarak iddialara tövbe ettim. Bunun bir benle alakası yok. Yani bir ben sürekli bir kazanmış edasında dolaşıyor. Ama bu hava boş hava tatlım. İkimiz de feshedildi iddia. Yani ikimiz de almadık. İkimizin de kazananı yok. Bunu lütfen artık farkına var. Çünkü bu durumdan artık sıkılmaya başlıyorum.
Hatta sana bileğini öptürmeye çalışıyordu.
Bir kere bükemediğim bileği öperim lafını ben zaten söylemiştim. Kazanan olursa. Bir kazanan olmadığı için bükülecek bir bilek de yok hayatım deyip hemen bir şeyler bakıyorum.
Hadi bakalım o halde.
Sanki Rümeysa'da da var. Rümeysa, o üstündeki ne?
Large.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kedinin ciğere yaklaştığı gibi. Ama sana olmamış. Bana verir misin?
Vereceğim. Veririm, tamam, verdim.
Gerçekten mi? Tamam.
Gerçekten.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Rümeysa bana elbisesini veriyor. Şok, şok, şok. Çıkar bunu hadi, olmamış.
Şu an hayır, şu an çıkaramam, işlerim var.
Hadi Rümeysa ya, olmamış zaten.
Tamam vereceğim zaten. Bir dur, sakin ol.
Tamam, o arada ben bu medium'unu deneyeyim mi? Belki bana olur. Ya medium değil de şey hani kalıbı geniş gibi sanki.
Dene bakalım nasıl duracak. Bu arada Neslihan'ı nasıl buldun?
Nesli bana böyle çok silik bir karakter gibi geldi. Yani belli ki burada tarzı olmayıp kızlara laf yetiştirecek tarzda biri gibi geldi. Onun için hiç etkilenmedim. Zaten motora stilettoyla binen bir insanın benim için tarz olma ihtimali yani Sıfır.
Yani o da tekneyle gelirken yalın ayak gelmişti teknede. Hani nerede ne giyeceğini biliyoruz ama hani hem de şık olmamız gerekiyor ya. Hani bir iddiamızı ortaya koymamız gerekiyor. Benim de iddiam zaten belli. O yüzden zaten motora stiletto ile bindim. Zaten hepsinin gözü kaldığı için toparladım, düştüm bile yani. Gözleri kalmasaydı zaten çok güzel bir şekilde inecektim. Ama gözleri kaldı. Onlar da zaten korktukları için hepsi bir yandan bağırmaya başladılar.
Benim tekneye yalın ayak binmeme de laf etmiş. Ama tabii senin laf etmene şaşırmıyorum çünkü motora stilettoyla binmiş bir insansın. Ama bilgin olsun hayatım. Tekneye zaten yalın ayak binmiş.
Özde elbiseyi çok mu aradın?
Aynen üstümde görün dedin. Bu roz galiba. Yani içinde hem roz var, hem dore var, hem gümüş var. İstesem böyle bir üçlüyü bulamam.
Bu elbise seni konsept dışı bile bırakabilir.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Eğer bugün zaten dore şıklığında çuvallarsam kızların ağzına iyice laf vermiş olurum. Onun için hemen şu an bunu çıkarmak ve başka yere gitmek istiyorum.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatı 89.90'mış.
Özde kombinine karar verirken biz de soluğu kumaşçıda alan Nur'un yanına geliyoruz.
Ben geldim. Nasılsın abi? Kumaşçıların gülü. Bugün geçen lame almıştım biliyorsun. Bugün dore ama böyle daha güzel, böyle parlakımsı bir dore kumaş istiyorum. Gel bakalım. Şimdi ben bu kumaşa karar verdim gibi. Şöyle bir üstümde bir duruşuna bakalım. Şöyle bir etek diktireceğim. Tamam. Şimdi 2,5 metre etek için ayrı keselim.
Evet.
Abi bir dakika, ben bunun fiyatını sormadım. Metre ne kadar?
60 liradan yap.
60, 50. 4 metre alacağım, 50.
50.
Düze bağlayalım. Bakalım 4 metre çıkıyor mu?
Tamam. Tamam diyelim.
Etek dışında diktireceğin başka bir şey var mı?
Etek de diktireceğim. Onun üzerine de bluz, yani tunik diktireceğim, kısa bir tunik. Ondan sonra bunu tamamlayacak parçalar arayacağız. Güzel ayakkabılar bakacağız, çantalar bakacağız. Nasıl güzel giyiniriz, nasıl güzel oluruz, lameyi nasıl güzel taşırız. Hepsini bugün tek tek göstereceğiz ve kombinleyeceğiz. Hemen kasaya doğru gidiyorum abi.
Kumaşlara toplam ne kadar ödüyorsun?
Ne kadar tuttu abi?
3,5 metre saydık. 50 liradan 175 lira.
175 TL. Bir de sana bir şey söyleyeceğim abi. Ben gelirken şurada maskeler gördüm. Ne kadar o maskeler? Bir tane renk seçebilir miyim üstüme uygun?
Maskeler 25 lira.
Şunu beğendim. Bu benim kıyafetime de uygun bence. Bana ne kadar bu?
Bizim sana hediyemiz olsun.
Vay vay, maske de hediye almadım demem.
Terziye gidiyoruz değil mi?
Şimdi hemen karşıya pasaja giriyoruz. Terzimize gidiyoruz.